Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde büyük ve güzel bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte birçok hayvan yaşarmış. Tembel bir kedi, miskin bir köpek, obur bir ördek ve çalışkan bir küçük kırmızı tavuk. Küçük kırmızı tavuk çiftlikte her zaman çalışır, yiyecek toplar, bahçeyi sular, sabahları erkenden uyanırmış. Ama diğer hayvanlar hep tembellik yapar, gölgede uyur, oyun oynar ve bütün işleri ona bırakırlarmış. Bir gün küçük kırmızı tavuk tarlada dolaşırken bir avuç buğday tohumu bulmuş. Tohumları eline alıp sevinçle bağırmış. Bunları toprağa ekersem bir süre sonra buğdaylar büyüyecek ve onlardan un yaparak ekmek pişirebilirim. Ve hemen işine koyulmuş. Ama önce çiftlikteki hayvanlara seslenmiş. Bu tohumları ekmek için bana kim yardım edecek? Tembel kedi gerinerek esnemiş ve tırnaklarını açıp kapamış. Ben yardım edemem. Şu an uyumam gerekiyor. Miskin köpek patilerini havaya kaldırıp gerinmiş. Bugün benim işlerim var. Yani aslında yok ama yine de yardım edemem. Obur ördek kafasını yem çuvalına sokmuş ve ağzını şapırdatarak konuşmuş. Ben yemek yiyorum. Sonra belki düşünürüm. Küçük kırmızı tavuk arkadaşlarının yardım etmeyeceğini anlayınca içini çekmiş ve şöyle demiş. Peki, ben yaparım. Ve kendi başına tarlaya gitmiş. Toprağı kazmış, buğday tohumlarını ekmiş ve onları sulamış. Günler, haftalar geçmiş. Küçük kırmızı tavuk her gün tarlasını sulamış. Yabani otları temizlemiş ve buğdayların büyümesini izlemiş. Bir süre sonra koca koca başaklar çıkmaya başlamış. Küçük kırmızı tavuk sevinçle çiftlikteki hayvanlara seslenmiş. Buğdaylar büyüdü. Şimdi onları biçme zamanı. Kim bana yardım edecek? Tembel kedi, ben yardım edemem. Tüylerimi temizlemem gerekiyor. Miskin köpek, ben çok yorgunum. Biraz dinlenmem gerek. Obur ördek, bu sıcak havada çalışmak mı? Hayır, ben yüzüyorum.
Küçük kırmızı tavuk yine içini çekmiş. Peki, ben yaparım. Ve kendi başına tarlaya gitmiş. Buğdayları tek tek biçmiş, bir araya toplamış ve çuvallara doldurmuş. Buğdayları topladıktan sonra küçük kırmızı tavuk düşünmüş. Şimdi bu buğdayları değirmene götürüp un yapmalıyım. Ama yalnız başına çuvalları taşımak çok zor olur. Yine çiftlikteki hayvanlara seslenmiş. Buğday çuvallarını değirmene götürmeme kim yardım edecek? Tembel kedi gözlerini bile açmadan kıvrılmış. Şu an güneşin altında uyuyorum. Olmaz. Miskin köpek patilerini havaya kaldırmış. Bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum. Obur ördek karnını doyurmuş ve gerinmiş. Ben zaten çok fazla yedim. Yürümek bile istemiyorum. Küçük kırmızı tavuk başını sallamış. Peki, ben yaparım. Ve büyük çuvalları küçük sırtında taşıyarak değirmene götürmüş. Değirmende buğdayları una çevirmiş ve un çuvallarını alarak geri dönmüş. Sonunda küçük kırmızı tavuk un çuvallarını fırına götürmüş ve kendi kendine sormuş. Şimdi bu undan nefis bir ekmek yapmalıyım. Ama acaba bana kim yardım eder? Yine çiftlikteki hayvanlara seslenmiş. Bu unla ekmek yapmama kim yardım edecek? Tembel kedi ağacın dalında gerinirken kıkırdamış. Benim patilerim hamurla kirlenemez. Miskin köpek bir gölgede yatarken homurdanmış. Uğraşamam, çok yorulurum. Obur ördek suyun kenarında otururken gülümsemiş. Ben zaten çok yedim. Şimdi hamur yoğurmakla uğraşamam. Küçük kırmızı tavuk yine üzülmemiş. Peki, ben yaparım. Ve tek başına un ve suyu yoğurmuş, mayalamış, hamuru şekillendirmiş ve fırına vermiş. Bir süre sonra fırından mis gibi ekmek kokuları yayılmaya başlamış. Küçük kırmızı tavuk ekmeği fırından çıkarınca bütün çiftlik kokunun peşinden fırına gelmiş. Tembel kedi burnunu ekmeğe yaklaştırmış. Bu ekmek harika kokuyor. Miskin köpek iştahla kuyruğunu sallamış. Biraz yiyebilir miyiz? Obur ördek ekmeğe bakıp yutkunmuş. Ben de bir parça isterim.
Ama küçük kırmızı tavuk başını iki yana sallamış ve şöyle demiş: Bu ekmeği kim yaptı? Hayvanlar sessiz kalmış. Buğdayı kim ekti? Kim suladı? Kim biçti? Kim taşıdı? Peki kim yoğurdu ve pişirdi? Tembel kedi, miskin köpek ve obur ördek başlarını öne eğmişler. Küçük kırmızı tavuk gülümsemiş. Çalışmayan emeğin kıymetini bilemez. O yüzden bu ekmeği yalnızca ben yiyeceğim. Ve küçük kırmızı tavuk sıcacık ekmeğini afiyetle yemiş.